Çok değerli hemşerilerim, bildiğiniz
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanyalıların Ramazan Bayramı'nı videolu mesajıyla tebrik etti. İşte Yücel'in bayram mesajı.
Çok değerli hemşerilerim, bildiğiniz üzere insanlık olarak çok ciddi sınavlardan geçiyoruz. Tüm dünya bir pandemi durumu ile mücadele içerisinde. Bu süreçte kendimizi ve sevdiklerimizi güvende tutabilmek adına pek çok şeyden ödün verdik. Binlerce yıllık Ramazan kültürümüzde belki de ilk kez bu yıl sevdiklerimizden uzakta iftarlar yapmak zorunda kaldık. Hepsi yine onları koruyabilmek içindi. Şimdi önümüzde Ramazan bayramı var. Daha nice bayramlarda buluşabilmek, sevdiklerimizi sağlıkla kucaklayabilmek için bu bayramı evlerimizde geçirmemiz gerekiyor. Sürecin daha iyi idare edilebilmesi, salgının önlenebilmesi, ülkemizin yeniden huzur ortamına kavuşabilmesi için alınan dört günlük sokağa çıkma yasağına ve diğer tedbirlere uyulması en büyük arzumuzdur. Bu duygu ve düşüncelerimizle başta şehit ailelerimiz olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan bayramını canı gönülden kutlar, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.